Kendini tarihe verenlerindir. Tutuşup kül olan ocaklarından, şahlanıp köpüren ırmaklarından, hudutlarda gaza bayraklarından, alnına ışıklar vuranlarındır. Ardına bakmadan yollara düşen, şimşek gibi çakan, sel gibi coşan, huduttan huduta yol bulup koşan, cepheden cepheyi soranlarındır. Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, değerli gazilerimiz, değerli protokol üyeleri, geleceğimizin teminatı sevgili gençler ve kıymetli Bodrumlular. Türk milletinin Kuvayi Milliye ruhuyla kazandığı otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün başkomutanlığında zaferle sonuçlanan büyük taarruzun üzerinden yüz bir yıl geçti. Bu eşsiz zaferin mimarı Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere tüm şehitlerimizi minnet ve rahmetle anıyor, İstiklal mücadelemizin bütün kahramanlarına şükranlarımızı sunuyoruz. otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın yüz birinci yıl dönümü münasebetiyle düzenlenen çelenk sunumu program akışını arz ediyorum. Çelenklerin Atatürk anıtına sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşımızın söylenmesi, günün anlam ve önemini belirten konuşmanın yapılması, kapanış. Kaymakamlık çelengi için Bodrum Kaymakamı Sayın Bilgehan Bayar'a davetimi arz ederim.
Sağa, sola, dön. Çelenk, al. Ön adım, marş. Sola, dön. Çelenk al. Uygun adım. Marş.
Silahı al. Dikkat!
Sayın Komutanım, Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, saygıdeğer Bodrumlular. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasına temel teşkil eden otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide kazandığımız Büyük Zafer'in yüz birinci yılını ulusça kutlamanın haklı gurur ve heyecanını yaşıyoruz. Asil Türk milleti, kahraman Türk ordusu ile birlikte varlığına ve vatanına kastedenlere karşı yüz bir yıl önce bugün kahramanlık ve şeref dolu tarihinden aldığı kudretiyle yeniden dilere, dirilerek topyekün bir varoluş mücadelesi sonucunda eşine tarihte az rastlanır bir zafer kazanmıştır. Aziz yurduna ve milletin bağımsızlığına kasteden işgal kuvvetleri karşısında Türk ordusunun ortaya koyduğu eşsiz bir eser olan bu zaferin her safhası tek tek düşünülmüş, hazırlanmış ve yönetilmiştir. bin dokuz yüzlü yılların başlarında meydana gelen büyük devletler arasındaki çıkar çatışmaları, dünyada gelişen fikir akımları, sanayileşme gibi gelişmeler sonucunda Birinci Dünya Savaşı çıkmış, müttefiklerin aldığı ağır yenilgiler sonucu Mondros Mütarekesi imzalanmıştır. Anlaşma ile bin yıldır üzerinden kan dökerek, can vererek yurt edindiğimiz Anadolu toprakları o dönemin işgal devletleri ve onların maşaları tarafından işgal edilmiştir. Ayrıca tarihimize kara bir leke olarak geçen Sevr Antlaşması ulusumuza dayatılmıştır. İşgal güçleri her yerde adeta tarihi kinlerini kusarcasına kadınımıza, yaşlımıza ve çocuklarımıza dünyada eşine az rastlanır işkence, zulüm ve hakaretlerde bulunmuşlardır. İşte böylesine umutsuz görünen, üzerimizde kara bulutların dolaştığı bir ortamda Mustafa Kemal Atatürk ve onun dava arkadaşları bağımsızlık meşalesini yakarak ya istiklal ya ölüm parolasıyla aydınlığa giden yolu aralamışlardır. Bu bağımsızlık ve aydınlık mücadelesinin ilk hedefi son neferine kadar düşmanı güzel ve kutsal, kutsal vatanımızdan atmak şeklinde belirlenmiştir. Özellikle Sakarya Meydan Muharebesi'nde hedefimize ulaşmaya muktedir olduğumuzu, milletimizin istiklali uğruna kanının son damlasına kadar mücadele etmeye devam etmiştir. Dünya tarihçileri büyük taarruz için şu ifadeyi kullanmışlardır. Türkler Mohaç Meydan Muharebesi'nden yüzyıllar sonra yine bir imha muharebesi kazandılar. Bu muharebelerde Türk ordusu çok kısa bir sürede kendisinden üstün düşman kuvvetinin büyük bir bölümünü imha ve esir etmiştir. Askeri açıdan bir diğer önemli husus da günün şartlarında bir ordunun on günde beş yüz kilometrelik mesafeyi yaya olarak ve savaşarak kat etmesidir.
otuz Ağustos Zaferi'nin gerçek anlamı ve önemi, Büyük Zafer'in ikinci yıl dönümünde Dumlupınar'ın Çaltepe'sinde yapılan törende Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün verdiği söylevde görürüz. Hiç şüphe edilmemelidir ki yeni Türk Devleti'nin, genç Türkiye Cumhuriyeti'nin temeli burada taçlandırıldı. Bu sahada akan Türk kanları, bu semada uçan şehit ruhları devlet ve cumhuriyetimizin ebedi muhafızlarıdır. Harpler yalnızca karşı karşıya gelen iki ordunun çarpışması değildir. Meydan Muharebesi milletlerin bütün varlığıyla, ilim ve fen alanlarındaki yükselmeleriyle, ahlaklarıyla, kültürleriyle, kısaca bütün maddi ve manevi kudretleriyle çarpıştığı bir imtihan meydanıdır. İşte kazanılan bu zaferi muhteşem kılan unsur, harbin kadın, çocuk, yaşlı demeden milletçe topyekün bir savaş olarak icra edilmiş olmasıdır. Türk'ün istiklalin elinden alınamayacağı, Türklerin yalnız askeriyle değil, milletiyle topyekün olarak savaştıkları bir kere daha ispatlanmıştır. Milli egemenlik, milli şuur ve tam bağımsızlık esasına dayanan Atatürk ilkeleri bugüne kadar olduğu gibi gelecekte de Türk Silahlı Kuvvetlerimize rehber olmaya devam edecektir. Bu kutsal ve tarihi gün vesilesiyle ulusça başta Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere dava arkadaşları ve aziz şehitlerimiz ile ebediyete intikal eden gazilerimizi rahmetle anıyor, hatıraları önünde bir kez daha saygıyla eğiliyor, şükranlarımızı sunuyoruz. Ruhları şad olsun. Arz ederim.